Oraya pek girmeden soruyu kısa ve net sorayım. Bir iç hesaplaşma mı var? Elbette Merkez Bankası ve B T M arasındaki bu e, usulsüz ihalelerle ilgili görüşünüzü de detaylı şekilde rica edeyim.
Benim az önce Cemal Enginyurt'un e, söylediği olasılıklar mutlaka var. E, yani bütçeye gelir getirmek e, veya benzeri e, amaçla yapılmış bu e, hukuki operasyonlar gerçekleşiyor olabilir ama e, ben bir de şu olasılıklara bakıyorum. Evet, iç hesaplaşma ama bir de e, bakın hani Adalet Bakanı her gün söylüyor ya, Türkiye bir hukuk devletidir diye ve sadece muhalif e, isimlere yapılan operasyonlardan sonra A K P tabanında bile bu e, hoşnutsuzluk, ya bu nasıl yargı arkadaş, nalıncı keseri gibi sadece muhalefete işliyor algısını biraz olsun köreltmek için de, yani birden fazla amaç taşıyor olabilir. Bak herkese dokunuyoruz. Yani Merkez Bankası Erdoğan'a bağlı. Ee, kendisine bağladı Erdoğan Merkez Bankası. Bak orada bile e, Cumhurbaşkanı'na bağlı bir kurumda bile bir yolsuzluk şu bu varsa, ihaleye fesat varsa, örgüt kurma varsa üzerine gidiyoruz. Veya iktidara yakın kanalların üzerine gidiyoruz. Bak orada da yolsuzluklar var gibi. Bu algıyı yaratmak için de yapılıyor olabilir. Ama e, bu şimdi e, işin özeti, büyük tabloya bakacak olursak bir ülkede yirmi senede iki yüz defa, artı eksi kaçtır bilmiyorum ama yaklaşık iki yüz defa kamu ihale yasası değiştiyse orada yolsuzluk olduğundan emin olabilirsiniz. O da zaten rakamlara e, yansıyor. Bu senede on kere, neredeyse ayda bir kere demek ya. <laughs> Kamu ihale yasası bir ülkede e, bu kadar sık değişiyorsa evet e, o ülkede yolsuzluk vardır. Ama yirmi üç yıl içinde geldiğimiz bu noktada hani kamusal reform, e, ne diyoruz, yapısal reform istiyoruz diye e, yırtınıyoruz. Mehmet Şimşek dinlemiyor bunu ama kurumsal ve yapısal çürümenin örnekleri bunlar. Ve e, tepeden tırnağa, bakın Sezgin Baran Korkmaz konusu, Amerika'daki savcılık diyor ki Türkiye'deki bazı siyasilere, bürokratlara e, uzanabilecek bir e, şey e, olasılık. Bakın Türkiye'de güçlü siyasi bağlantıları olan bir finans operasyonu diyor savcılık iddianamesi. Siyasi bağlantıları olan.
E, Türkiye'deki siyasetçilere rüşvet, bağış ve lobi desteği diye bahsediliyor. Öte yandan Halkbank davasını biliyoruz. E, o da gündeme geldi son e, ziyaret sırasında. Yani tepeden tırnağa kadar bir çürümüşlük var.
Hı hı.
Peki bunu yaratan neydi? Yıllar içinde neredeyse çeyrek asır oluyor, yirmi küsür sene yargı bize dokunamaz algısı. Ya bizim e, yani e, Merkez Bankası'ndakiler de ta, tabii henüz iddia düzeyinde ama e, ya işte bizim arkamızda şu bakan var, şu bürokrat var. E, onun da ilişkileri yukarılarla iyi. Onun için yargı bize dokunamaz. Dokunmuyor da zaten. Bak gördün mü? E, algısı insanları bu e, yolsuzluklara bulaşmaya sevk ediyor. Ondan sonra yargı hakikaten dokunmuyor, dokunmuyor, dokunmuyor. Ondan sonra A K P'li isimler bile isyan etmeye başlıyor ya. Bu nasıl yargı? Kendi militan yargımızı mı yarattık diye. Şamil Tayyar olsun, Bülent Arınç olsun,
Hüseyin Çelik söylemişti onu.
e, kendi yazarları arasına bunu dile getiriyorlar. Yani e, bu birden fazla amaç taşıyan bir e, operasyon olabilir. Bak herkese dokunuyoruz algısı, e, rant paylaşımı, onun, onun kavgası olabilir. E, öte yandan e, hazineye gelir. Yani ben onun o kadar e, bütçe açığı o kadar devasa ki bu operasyonlar gelecek gelirle o bütçe açığı falan kapatılmaz. Türkiye'nin en büyük sorunu yargıdır, hukuktur diyoruz ama ekonomik açıdan da Türkiye'nin en büyük sorunu, bugünkü sefaletin, fakirliğin en büyük nedeni bütçe açığı dediğimiz şeydir. Ankara'nın topladığı vergi yetmiyor Ankara'ya. Ee, o bu kadar topladığı vergiye rağmen açık verip onu işte cezalarla, az önce bahsi geçti, e, trafik cezalarıyla, harçlarla, yeni vergilerle, vergi zamlarıyla, bahane de şey ya, Türk milletine iyilik yapıyoruz. Refahımız için yapıyorlar bunları. Ee, yani bizden vergi zammıyla vergi alıyorlar ki biz refaha kavuşalım diye. Başka neden alacak ki adam? Ama maalesef Türk toplumunda da şu e, kültür yerleşmemiş. Sadece gelire bakıyor. Hazinenin geliri, hazinenin geliri, ama gideri, israfı, şatafatı sorgulayan bir sistemimiz de yok. altı yüz milletvekilimiz var ama öyle bir rejim ki onların da eli kolu bağlı. Muhalefet lider şeyleri, milletvekilleri de millet adına ya arkadaş benim seçmenimden senede bu kadar vergi topluyorsun, bunun da hesabını ver. Hesabı sorulunca Cumhurbaşkanı ne dedi deprem vergileriyle ilgili? Nereye harcadıysak harcadık, gerekli yerlere harcıyoruz, hesap verecek vaktimiz yok denilen ülkede Bütçe açığı olur. Bütçe açığını kapatmak için cezalar olur. Yargısı, hukuksuzluk olur. Hukuksuzluk olunca bu tür işler olur. Yani tepeden tırnağa kadar e, yapısal bir çürümüşlük, devletin çürümesini izliyoruz.
Cem Bey bir şey söylüyorum, bir şey mi söylüyorsunuz? Özür dilerim Öner Hocam, kestim ama.
Ö- özür dileyerek.
Buyurun.
Bazı alanlarda devletin şirket gibi yönetilmesi iyi bir şeydir. Siz bir şirkette liyakatsız elemana maaş verildiğini hiç duydunuz mu? Liyakatsız bir elemanın üst yönetime alındığını hiç duydunuz mu? Sizin çalıştığınız kanal da bir şirket. Şimdi siz orada liyakatsız eleman, liyakatsız kameraman, editör her neyse çalıştırıyor musunuz? Hayır. Satın alma. Keşke ülke, kamu bir özel şirket gibi yönetilse, bilhassa satın almada. O sizin kanala bir kamera alınacağı zaman, bir teknik cihaz alınacağı zaman farklı şirketlerden teklifler alınarak, alınarak en kaliteli, en modern aleti, teknik cihazı en ucuza almaya çalışmıyor musunuz? Keşke devlet de böyle çalışsa. Ama işte devletin şeyinde yok bu. Yani Avrupa'da da yok, ne, ne diyeyim, yapısında yok. Devlet yapısında özel şirket gibi, özel sektör gibi çalışma doğasına aykırı maalesef. Siyaset işin içine girince liyakatsızlık giriyor, yolsuzluk giriyor, kayırma giriyor. Yani şimdi anlıyorum tabii ki bazı devlet şirket gibi yönetilemez bazı alanlarda. Sosyal sorumlulukları var. Kar, kar maksimizasyonu devlette söz konusu olamaz. Ee, ama e, bazı alanlarda da e, devletin özel şirket gibi yönetilmesi topluma faydalı.
Cem Bey, e, önemli bir noktaya temas etti Şükrü Küçükşahin. Yani burada yüz milyonlarca liralık kamu zararının yanı sıra cebimizdeki en e, düşük banknottan en yüksek değere sahip banknota kadar hepsinin üzerinde imzası olan bir başkan yardımcısının bugün bir örgüt lideri olarak üstelik de rüşvetten, dolandırıcılıktan e, bu suçlamalarla e, tutuklanarak cezaevinde olması aslında hem Merkez Bankası gibi şahane, fevkalade mühim bir kurumun itibarı açısından hem de biraz da ülkenizin para değeri açısından, hani paranın değeri kalmadı diye konuşuyoruz ya son bir yıldır içinden geçtiğimiz ekonomik buhranda. Ya paranın değeri gerçekten manevi anlamda da e, kalmamış oluyor galiba. Bugün bunu mu anlıyoruz?
Yani bu Merkez Bankası olayı e, sadece bir detay. Yani tablonun geneline bakmak lazım. Bu seneki bütçeye göre Ankara devlet on beş trilyon lira para harcayacak. Devlet bu harcamayı yapacak. Neredeyse dört yüz mil, on altı trilyon deseniz yaklaşık üç yüz elli dört yüz milyar dolar para harcayacak Ankara. Şimdi öyle bir kültürde harcayacak ki, yani çok güzel konuşuluyor işte neoliberalizm, kapitalizm, efendim yasal düzenlemeler şunu, ama toplumun kültürüne de bakmak lazım biraz. Biz nasıl kültürde büyüdük? Bal tutan parmak yalar. Devletin malı deniz yemeyen keriz, domuz neyse nasıl yazıyor? Siz böyle bir lafı Japonya'da, Almanya'da, İsveç'te bir çocuktan duyabilir misiniz? Öyle bir kültüre rastlayabilir misiniz? Hanı yağma diye yazmış adam yüz sene önce. Yiyin efendiler yiyin, çatlayana patlayana kadar yiyin. Bu kültürden bahsediyoruz. Ondan sonra yasal düzenleme yapılsın da caydır, keşke yapılabilse. İki kültürden bahsediyoruz. Bir tanesinde kendi bakanlığına fahiş fiyatla dezenfektan satan bir kadından o görevden ayrılırken teşekkür ediliyor hizmetlerinden dolayı. Bir de yazın Google'a çıksın, devletin verdiği kredi kartıyla çikolata aldığı için istifa eden bir kültürden, Avrupa kültüründen, Batı kültüründen bahsediyoruz. Siz bunun üstesinden nasıl geleceksiniz? iki bin yirmi iki yılında yolsuzluk ve rüşvet araştırma önergesi veriliyor. Bu işi Türkiye Büyük Millet Meclisi çözecek. Başka kim çözecek? Yolsuzluğun önüne caydırıcı kanunlar yaparak, bunları uygulayarak yapacak olan kanun yapıcı, yasama erki. Peki yolsuzluk ve rüşvetle ilgili yasa e, araştırma önergesi veriliyor. A K P ve M H P oylarıyla reddediliyor her zamanki gibi. Bu oyları A K P, M H P parti oylarıyla değil, milletin seçtiği vekiller, A K P'li, M H P'li vekiller el kaldırıp hayır diyorlar ya. Türkiye Büyük Millet Meclisi niye yolsuzluk ve rüşvetle mücadeleyi araştırsın ki? Ve bu adamlar yeniden aday gösteriliyor. Türkiye, Türk milleti de, yüce Türk milleti de bu adamları yeniden seçip meclise gönderiyor. Biz de diyoruz ki vay milletin parası, kamu zararı yüz milyon lira daha gitmiş Merkez Bankası'ndaki katakullilerle, ihale yolsuzluklarıyla, onlarla bunlarla. Yani bu işi çözecek olan önce toplumdan bir talep gelecek. Bir kültür değişecek. Bu nasıl olur? Eğitimle mi olur? Yasal düzenlemeyle mi olur? O yasaların Hiçbir e, ayrım yapmadan uygulanmasıyla mı olur? Yani bu çok e, biraz da kültürel bir şey bu. Yani bunun şeyle, kapitalizmle, neoliberalizmle, onunla bununla alakası yok. Bu çok daha derin bir konu, kültürel bir konu. Demin verdiğim örnekleri duyamazsınız şeylerde. Yani bir hür dünya ülkelerinde, batı demokrasilerinde hediye vermek bile bir kamu görevlisine kurallara bağlıdır. Caydırıcılık lazım. Ya ben bu işi yaparsam başım belaya girer. İktidar partisine yakın bir adam da olsam yakalanırsam ben mahvolurum. Bu algıyı yaratabiliyor musunuz yasal düzenlemeyle? Ve o yasal düzenlemenin uygulanmasıyla ve herkese uygulanmasıyla. Hayır. Ama e, yani e, Merkez Bankası'nı konuşalım. Bir gün konuşacağız. İkinci gün gündemden düşecek. Ama bu kanser gibi yayıldıkça yayılmış. Ee, yani tepeden tırna, daha, daha ne isimler var ya şaibeli. Bu yani Merkez Bankası'nın yüz milyon lira nedir ki? Ama e, yani bunu e, daha kolay değil bu işi yapmak.
Bir şey söyleyebilir miyim?
E, bu işi e,
Buyurun Öner Hocam.
efendim?
Cem, Cem, Cem Bey, Öner Hocam bir şey söylemek istedi de buyurun.
Buyurun.
E, Cem Bey'in bu kültür e, vurgusu çok önemli. Bu seneki Nobel ödülü alanlardan birisi de zaten.